Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle İskendurun Demir Çelik'i inceleyeceğiz. İskendurun Demir Çelik'te son durum ne? Düşer mi? Alınır mı? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında net bir düşüş trendi görüyoruz. Ocak ayı ile birlikte bu düşüş trendini kırmasıyla kırk iki seviyesine kadar çıksa da arkadaşlar burada tekrar trendini devam ettiremedi. Burada zaten kısa vadede bir üçlü tepe oluşmuş. Zirvenin aşılamamasıyla, direncin geçilememesiyle birlikte desteğin kırılmasıyla düşüş sürmüş. Hatta fiyat geldiği noktaya geri dönmüş. Bütün kazançlarını hemen hemen silmiş ve cuma günü de arkadaşlar yine daha önce dönüş yaptığı noktadan yüzde beşin üstünde kuvvetli alımlarla otuz dört yetmiş sekiz seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şöyle aslında bu alçalan kanala baktığında cuma günkü yüzde beşlik yükselişle bu düşüş kanalını kırmış. Düşüş kanalını kırması tabii ki de olumlu bir durum teknik olarak, ancak şurada E M A'ları görüyorsunuz. E M A'ların üstünde kalırsa da teyit almış oluruz. E M A'ların üstünde kalırsa bir trend başlatabilir. O yüzden pazartesi günü burada otuz altı seviyesinin üstünde kalıp kalınmadığı takip edecek. otuz altının üstünde kalabilirse düşüş trendi tamamen bitti. Yükseliş hareketi başlıyor diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden kısa vadeciler, orta ve uzun vadeciler isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden veya satış olması durumda otuz iki otuz bir seviyelerinden alım gerçekleştirebilirler. Kısaca buradan yapacağı alımla birlikte otuz altının üstünde kalması durumda kırk iki ve devamlı kırk beş bölgesini takip edebilir. Orta ve uzun vade ben buradan maliyetlenirim. Sektör için kötü, en kötü geride kaldı, alır biriktiririm derseniz de arkadaşlar bu seviyeler yine İsdemir için uygun seviyeler. Zaten toparlanma başladığında bu fiyatlardan kimseye İskendurun Demir Çelik vermezler arkadaşlar. O yüzden isteyenler buralardan toparlayabilir. Buradan yapacağınız orta ve uzun vade toplama için kırk beşin üstünde fiyatlama görürseniz pozisyonunuzu korumanız gerekiyor. Çünkü yükseliş hareketi bunun üstüne başlayacaktır ve tekrardan elli dört elli beş seviyesi hedef olacaktır. O yüzden orta ve uzun vadeciler burada pozisyonu kontrol edip kırk beşin üstünde fiyatlama görürse beklesinler arkadaşlar. Tekrardan bu bildiğiniz gibi bir deprem fiyatlamasıydı. Hızlı bir yükseliş görmüştük sektör tarafında. elli dörde çıkmış, ardından da düşüş gerçekleştirmişti. Tekrardan bu bölge direnç bölgesi hedef olacaktır. Direncin üstünde de kalırsa da uzun vadede altmış beş yetmiş bölgesi de İskenderun'da hedef fiyat olarak takip edilecek. Hemen tekrar kısa bir özet geçeyim. Bildiğiniz gibi sektör iyi bir dönem geçirmedi. Zaten son çeyrek bilançosunda da bunu gördük. Herhangi bir toparlanma yok. Ancak ilk çeyrekteki gelen veriler şu anda biraz daha işlerin yoluna girdiğini gözüküyor arkadaşlar. Sektör temsilcileri de toparlanmanın ikinci çeyrekten sonra olacağını ve hedeflerini büyük ihtimal tutturacak, tutturacaklarını söylüyorlar. O yüzden şu anda kötü günler yaşanıyorken orta ve uzun vade dediğim gibi düşünen arkadaşlar buralardan alabilir. Sonuçta düzenli temettü veren de bir şirket. Bu sene iyi bir bilanço ile kapatırsa tekrardan temettü vermeye başlar. Uygun fiyattayken orta ve uzun vadeci arkadaşlar isterlerse yatırım yapabilirler. Kısa vadeciler burada alıp otuz altının üstündeki fiyatlamada yukarı yönlü hareketlerde bir al-sat deneyebilirler. Düşüş trendi şu andaki pozitif fiyatlamayla bitmiş. otuz altının üstünde kalırsa teyit olacak. Bu teyitle de birlikte artık İsdemir tarafında biz bir yükseliş hareketi göreceğiz. Bu da bizi ilk etapta kırk iki kırk beş bölgesine götürecek. Buradan alanlar isterse bu bölgeden satabilir. Ancak orta ve uzun vade alanlar bu bölgenin üstündeki fiyatları takip etsin. kırk beş on iki direnci geçilmesi durumunda pozisyonu korusun. Çünkü elli dört elli beş seviyesi hedef olacaktır. Eğer ki direnci aşabilirse ki, ki bunu da biraz daha pozitif bilançoyla görmemiz lazım. Mali taraftaki iyileşmelerle görmemiz gerekiyor. Orada oluşacak iyileşmeler güzel bilançolarda İsdemir tarafında fiyatı tekrardan altmış beş yetmiş seviyesine taşıyabilir arkadaşlar. Yani uzun vadede elli beşin üstüne altmış beş yetmiş hedeftir. Kısa vadede otuz altının üstü pozitif. Satış olursa da geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Buralar İsdemir için uygun seviyeler arkadaşlar. kırk beşin üstünde de fiyatlamalar, yani aslında trend devam eder, hareket sürer arkadaşlar ve devamında da elli dört elli beş seviyesi hedef olacaktır. İskenderun Demir Çelik'te teknik olarak bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.